Hava serinledi, küreğiniz güneşte pırıl pırıl parlıyor, komşular da gizemli bir şekilde fısıldaşıyor. Şimdi mi? Değil mi? Eylül, patates hasadının en kritik ayıdır. Peki o ideal günün geldiğini, o mükemmel zamanlamayı nasıl anlarız? Çok erken kazarsanız yumrular olgunlaşmaz ve depoda çabuk bozulur. Çok geç kalmak ise yağmur ve don nedeniyle tüm mahsulün zarar görmesi demektir. Bugün kahve falı bakmayacağız. Patatesin size verdiği üç şaşmaz kesin işareti ele alacağız. Bu videodan sonra bahçenize bambaşka gözlerle bakacak ve ne zaman tam da şimdi kazmanız gerektiğini net bir şekilde bileceksiniz. Tüm yaz boyunca çalıştınız, ektiniz, çapaladınız, Colorado böceğiyle mücadele ettiniz ve beklediniz. Patates ise bu arada yer altında harıl harıl çalışıyordu. Nişasta biriktiriyor, büyüyor ve irileşiyordu. Tüm bu emek tek bir belirleyici ana indirgeniyor: hasat. Ve burada yapılacak bir hata kışlık erzakınızın büyük bir kısmına mal olabilir. O yüzden gelin küreği birkaç dakikalığına kenara bırakalım ve gelecekteki akşam yemeğimizin bize gönderdiği bu işaretleri okumayı öğrenelim. Şimdi gelelim asıl konumuza. Patates yetiştiricilerinin istisnasız herkesin ilk dikkat ettiği ve en bariz sinyal bitkinin sap ve yapraklarının, yani halk arasındaki adıyla botvanın durumudur. Fakat tam da burada yeni başlayanlar için küçük bir yanılgı saklıdır. Birkaç alt yaprağın sarardığını görünce hemen tamamdır, hasat zamanı diye düşünebilirsiniz. Durun bakalım, hemen küreye sarılmaya kalkmayın. Eğer saplar ve yapraklar hala yemyeşil, gür ve dimdik duruyorsa bu patateslerin yer altında hala aktif bir şekilde büyüdüğü anlamına gelir. Yer altındaki yumrular bu dönemde tıpkı ergenler gibi hızla kilo ve hacim kazanır. Eğer bu aşamada hasat ederseniz patatesler hem küçük hem de tatsız olacaktır. Gerçek ve doğru işaret ise sap ve yaprakların topluca sararmaya, kurumaya ve en önemlisi yere yatmaya başlamasıdır. Yani tabiri caizse yere serilmesi. Saplar kırılganlaşır, yapraklar ise sanki ayaklarınızın altında sonbahar yaprakları varmış gibi hışırdar. Bu durum bitkinin yaşam döngüsünü tamamlama sinyali aldığını gösterir. Yeşil aksamı beslemeye harcadığı enerjiyi keser ve biriktirdiği tüm besinleri, yani tüm nişastayı, tüm öz suyu aşağıya, yumrulara aktarır. Patatesin nihai lezzeti ve büyüklüğü işte bu son haftalarda şekillenir. Ve işte tecrübeli ziraat mühendislerinden size küçük bir sır. Bu süreci hızlandırmak ve aynı zamanda patatesleri daha iyi korumak adına beklenen hasat tarihinden yedi on gün önce patatesin yeşil kısımlarını biçebilirsiniz. Yaklaşık on on beş santimetre uzunluğunda küçük saplar bırakmanız yeterli. Bu yöntem yumruların hem daha hızlı olgunlaşmasını sağlar hem de kabuklarının daha dayanıklı olmasına yardımcı olur.
Üstelik patates mildiyösüne karşı harika bir önleyici tedbirdir. Hasta yapraklar olmazsa hastalık da yumrulara bulaşamaz. Evet, sap ve yapraklar konusunu çözdük. Bu bizim ilk ve görsel ipucumuzdu. Ancak patatesin yeşil aksamı tamamen kurumuş olsa bile hemen tüm akrabaları patates hasadı hafta sonu için toplamaya acele etmeyin. Bu işin sadece yarısı. Şimdi bize ikinci, daha kesin bir sinyal lazım. Ne yazık ki birçok kişi bunu göz ardı ediyor. Kabuğun olgunluk testi. Peki bu nasıl yapılır? Çok basit. Deneme kazısı yapın. Tüm tarlayı kazmanıza gerek yok. Sadece bir, en tipik görünen kökü seçin ve dikkatlice sökün. Şimdi o kökten çıkan en büyük patatesi elinize alın, toprağını temizleyin ve basit bir test uygulayın. Baş parmağınızla patatesin kabuğunu sertçe ovalayın. Ne oluyor? Eğer kabuk kolayca yerinden oynuyor, buruşuyor ve soyuluyorsa, altından Temmuz'da severek yediğimiz taze patatesler gibi narin etini ortaya çıkarıyorsa, bu kazmak için henüz erken olduğunun kesin işaretidir. Böyle patatesler depolanamaz, uzun süre dayanmaz. Ona biraz daha zaman tanıyın. En az bir hafta, hatta on gün kadar kabuğunu tam olarak olgunlaştırması için. Olgunlaşmış, kışa hazır patatesin ise kalın, sağlam bir kabuğu vardır. Parmağınızla ovuşturduğunuzda kabuk yerinden oynamaz, zarar görmez. Peki bu neden bu kadar önemli? Şöyle düşünün, kabuk patatesin zırhıdır. Patatesi kazma ve taşıma sırasındaki mekanik hasarlardan korur ve en önemlisi mahzende çürümeye neden olan bakteri ve mantarların içeri girmesini engeller. Unutmayın, kurumuş saplar bir davetiyedir ama sağlam kabuk asıl onaydır. Ancak unutmamanız gereken üçüncü bir sinyal daha var. Takvim ve hava durumu. Yeşillikleri solmuş, kabukları sertleşmiş olsa bile ekim kayıtlarınıza ve hava durumu tahminlerine bir göz atmalısınız. İlk olarak hangi patates çeşidini ektiğinizi hatırlayın. Her çeşidin kendi olgunlaşma süresi vardır. Zukowski veya Red Scarlet gibi erken çeşitler için ekimden itibaren altmış yetmiş gün yeterlidir. Ancak uzun kış depolaması için tasarlanmış geç çeşitler toprakta tam yüz hatta yüz yirmi gün kalabilirler. Şimdi ise gökyüzüne ve telefonunuza bakalım. Bu aşamadaki en büyük düşmanınız uzun süreli yağmurlardır. Nemli, çamurlu toprakta kazmak öncelikle hem zor hem de kirli bir iştir. İkinci olarak ve en önemlisi ıslak patatesler çok kötü saklanır. Üzerine yapışan çamur kilerde çürüklük oluşumu için ideal bir ortam yaratır. Başka bir tehlike özellikle kuzey bölgeler için geçerli olan don olaylarıdır. Toprak donarsa yumrular da donar. Tadları tatlımsı bir hal alır ve depolama için kesinlikle uygun olmazlar.
Bu yüzden ideal an ilk iki sinyal, yani yeşillikler ve kabuk size yeşil ışık yaktıktan sonra kuru, güneşli bir günü yakalamaktır. Pek çok bahçıvan her yıl aynı hatayı tekrar eder. Bu kritik işaretlerden yalnızca birine odaklanırlar. Örneğin patates saplarının kuruduğunu görür görmez havanın veya kabuğun durumunu hiç dikkate almadan hemen kazmaya girişirler. Sonuç olarak yağmur altında hasat ettikleri ürünlerini çürümeye terk etmiş olurlar. Ya da tam tersi bir durum, takvime göre hasat zamanı gelmiş gibi görünse de patatesin yeşil kısımları hala capcanlıdır. Bu da patateslerin henüz tam olarak dolgunlaşmadığı, yani daha fazla ağırlık kazanabileceği anlamına gelir. Gerçek profesyonel yaklaşım kapsamlı bir değerlendirmeden geçer. Bahçenizin adeta bir dedektifi kesilmelisiniz. Kuru saplar, sert kabuk ve uygun hava koşulları bu üç sinyalin de tıpkı peş peşe yanan üç yeşil trafik ışığı gibi aynı anda bir araya gelmesi şarttır. İşte bu hasada başlamak için size yüzde yüz onay veren işarettir. Ancak bu üç faktör de kusursuzca birleştiğinde emin olabilirsiniz ki ürününüz hem maksimum verime ulaşmış hem lezzetli olacak. Hem de en önemlisi size hiçbir sıkıntı çıkarmadan depoda bahara kadar sapasağlam dayanacaktır. Şimdi gelelim tecrübeli bir bahçıvanı acemiden ayıran en kritik noktaya. Patateslerin yeşil kısımları tamamen kurumuş ve yere yatmış durumda ama hava durumu yarından itibaren bir hafta boyunca şiddetli yağmur gösteriyorsa ne yapmalı? Ya da tam tersi, hava harika, güneşli ama patatesin kabuğu henüz tam sertleşmemiş ve kolayca soyuluyorsa işte asıl sır burada yatıyor. Önceliğiniz her zaman hasadınızı korumak olmalı. Eğer hafif olgunlaşmamış ama kuru patateslerle mükemmel olgunlaşmış ama çamur içinden çıkarılmış patatesler arasında bir seçim yapmanız gerekirse her zaman ilkini tercih edin. Böyle patatesleri daha dikkatli kurutmanız ve ilk fırsatta tüketmeniz gerekecek. Ama en azından kurtarmış olursunuz. Yağmurlu havada toplanan ürün ise büyük ihtimalle bir ay içinde çürümeye başlar. Unutmayın. Kuru havada bir hafta erken kazmak, sağanak yağmur altında bir gün geç kazmaktan çok daha iyidir. Bu basit kural size bir değil, birçok çuval patates kazandıracak. Özetle toparlayacak olursak, Eylül ayında ideal patates hasadı için üç anahtar faktör şunlardır. Kurumuş ve yere yatmış saplar, sertleşmiş ve kolayca soyulmayan kabuk ve uygun kuru hava tahmini. Bu işaretlerden hiçbirini göz ardı etmeyin, o zaman kileriniz seçme patateslerle dolu olur. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarız bu ipuçlarımız size faydalı olmuştur. Eğer öyleyse videoyu beğenmeyi ve yeni bahçe sırlarını kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Peki siz yorumlarda bize yazın. Patatesleri ne zaman kazacağınıza hangi işaretlere bakarak karar veriyorsunuz? Belki sizin de kendinize özgü aile sırları vardır. Haydi tartışalım.